Uhud'daki Okçular Tepesi ile Akhilleus'un zayıf noktası arasında sembolik paralellik. Uhud Savaşı'ndaki Okçular Tepesi hadisesi ile Truva Savaşı'ndaki Akhilleus'un topuğu efsanesi ilk bakışta farklı kültürlerin, inanç sistemlerinin ve tarihsel bağlamların ürünü gibi görünse de, derinlemesine analiz edildiğinde insan doğasının ortak zaaflarına, stratejik kusurlara ve trajik kırılma anlarına dair sembolik benzerlikler barındırır. Bu iki olay, farklı uygarlıklarda benzer bir trajik motifin nasıl ortaya çıktığını gösteren çarpıcı örneklerdir. Görünüşte yenilmez olanın, küçük bir hatayla yıkılışı. Uhud'daki Okçular Tepesi, zaferi yenilgiye çeviren zaaf. Uhud Savaşı, Medineli Müslümanlarla Mekke müşrikleri arasında hicretin 3. yılında gerçekleşmiştir. Başlangıçta Müslümanlar savaşta üstünlük sağlamış, fakat Peygamber tarafından Okçular Tepesi'ne yerleştirilen 50 kişilik birliğin emir dinlemeyip ganimet toplamaya yönelmesi sonucunda stratejik bir zaaf ortaya çıkmıştır. Okçuların mevzilerini terk etmesiyle Mekke süvarileri tepeden saldırmış, savaşın seyri değişmiş ve Müslümanlar ağır bir kayıp yaşamıştır. Bu olay, İslam tarih yazımında hem itaatsizlik hem de dünyevi arzulara kapılmanın sonucu olarak aktarılır. İtaatsizlik küçük bir grubun davranışıdır, fakat sonuç tüm orduyu etkiler. Dolayısıyla Uhud'daki bu kırılma, sadece bir askeri hata değil, aynı zamanda ahlaki ve sembolik bir uyarı olarak değerlendirilmiştir. Akhilleus'un topuğu, zaferin bedeni, zayıflığın noktası. Yunan mitolojisinde Akhilleus, Truva Savaşı'nın en güçlü ve yenilmez savaşçısıdır. Onun annesi Tetis, oğlunu ölümsüz kılmak için onu Styx nehrine batırmış, fakat topuğundan tuttuğu için orası ıslanmadığı için zayıf noktası olmuştur. Savaş boyunca yenilmez olan Akhilleus, sonunda Paris tarafından topuğundan vurularak öldürülür. Akhilleus'un hikayesi, Antik Yunan düşüncesinde kahramanlık ile zaafın iç içe geçmesi fikrinin sembolüdür. En güçlü birey bile, en küçük bir zayıf nokta yüzünden yenilebilir. Bu anlatı, yalnızca fiziksel bir kırılganlığı değil, kibir, öfke veya ihmal gibi psikolojik ve karakter zaaflarını da simgeler. Ortak tematik katmanlar. Birinci zayıflığın küçük bir noktada gizlenmesi. Uhud'daki okçular, savaşın tamamına bakıldığında küçük bir birliktir, Akhilleus'un topuğu ise bedenin çok küçük bir kısmıdır. Ancak bu küçük unsurlar, tüm dengenin yıkılmasına neden olmuştur. Her iki anlatı da şunu söyler, zaferin içinde bile yenilgiyi tetikleyecek bir kırılganlık saklı olabilir. İkinci itaatsizlik ve kader. Okçular, peygamberin açık emrine karşı gelirken, Akhilleus da kaderin farkında olmasına rağmen gururuyla hareket eder. Her iki anlatıda da insan iradesi ile ilahi ya da kaderi düzenin çatışması vardır. Ve sonuç, ölüm ya da ağır bir yenilgidir. Üçüncü epik zaferin trajik sonla kırılması. Uhud, başlangıçta kazanılmış bir savaş gibi görünürken, küçük bir ihmal sonucu ağır bir yenilgiye dönüşür.
Akhilleus ise destan boyunca düşmanları devirir ama bir okla yere yıkılır. Bu anlatılar, epik anlatının kırıldığı, destanın trajediye evrildiği anları temsil eder. Dördüncü insanlık durumuna dair evrensel uyarı. Her iki olayda aslında farklı zamanlarda, farklı kültürlerde benzer bir ahlaki ve felsefi mesaj verir. En güçlü olan bile, kibir, açgözlülük veya dikkatsizlik gibi insani zaaflarla yıkılabilir. Uhud'daki okçular zaferi garanti görüp ganimete yönelirken, Akhilleus ölümsüzlüğü kendinde mutlak zannederek kaderin gözünü görmezden gelir. Ve her ikisi de sonuçta kibirli bir güvenin tuzağına düşer. Derin anlam, kolektif bellekte zaafın yüceliği. Bu iki olayın da hafızalarda kalmasının sebebi, yalnızca askeri ya da efsanevi başarılar değil, tam aksine zaafın yol açtığı kırılmalardır. İnsanlık tarihindeki en öğretici anlatılar, kahramanların zaferlerinden çok trajik zaafları üzerinden şekillenir. Bu açıdan Uhud Savaşı'ndaki Okçular Tepesi hikayesi ile Truva Savaşı'ndaki Akhilleus'un Topuğu, farklı inanç sistemlerinden ve medeniyetlerden gelmelerine rağmen, aynı mitolojik ve psikolojik kodlara temas eder. Kahramanlığın bile bir bedeli vardır ve o bedel çoğu zaman en beklenmedik yerden gelir. Sonuç: Uhud'daki Okçular Tepesi ile Akhilleus'un Topuğu, tarihsel ve mitolojik düzlemlerde şekillenen iki farklı olay gibi dursa da, trajik kahramanlık anlatılarının evrensel doğasını yansıtır. Bu anlatılar, gücün mutlak olmadığını, en sağlam kalelerin bile içsel zaaflar nedeniyle yıkılabileceğini öğütler. Bu nedenle her iki hikaye, yalnızca strateji veya savaş tarihi açısından değil, ahlak, psikoloji ve sembolik düşünce düzleminde derin paralellikler taşır.